Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programında bugün de sizlerle birlikteyiz. İşiniz gücünüz rast gidiyordur inşallah. Şu anda yavaş yavaş trafik saati yaklaşıyor. Sinirlerimizi biraz gevşetelim, hoşgörümüzü biraz takınalım ki eve gidene kadar sinir küpü olmayalım efendim. Trafikle boğuşup eve sinirli bir halde girmeyelim inşallah. Her gün başımıza geliyor nasılsa, artık buna alıştık diyelim ve birazcık rahatlayalım. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin efendim. Bugün de sizlere bir hikayemiz var. Bazen bazı şeyleri hani diyoruz ya, ben Allah'a bıraktım artık. Güzel bir huydur bu. Fakat böyle sitem ederek değil, muhabbetle yapmak lazım bunu. Allah bilir en iyisini. Tamam, ben vazgeçtim davamdan dersiniz. Bunu güzellikle, muhabbetle yaparsanız eğer neticesi çok güzel olurmuş. Şöyle olmuyor. Artık bundan sonrası Allah'a havale, ben karışmıyorum. Bu pek hoş bir şey değil. Baktınız elinizden bir şey gel, bir şey düzeltemiyorsunuz. Efendim bir şeyi yerine koyamıyorsunuz. Karşınızda çok direnen birileri var. Yapacak bir şeyiniz kalmadı. Artık çaresizsiniz. Şöyle imanla, muhabbetle. Vallahi ben yapacağımı yaptım artık. Allah'a havale. Allah en iyisini bilir deyip bırakırsak netice güzel olur inşallah. Aynı zamanda size bir kötülük yapıldığında da çaresiz kaldıysanız haklarımızı ararız. Efendim yasal yollardan her şey yapmaya çalışırız ama bazen onlar da sonuç vermez. Sakın bu durumda da yeise düşmeyin, ümitsizliğe kapılmayın. Çünkü herkesin bir sahibi var. Adaletin bir sahibi var efendim. Hiç merak etmeyin. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Eski zamanlarda cevlakiler denen bir grup varmış efendim. Bunlara cevlaki denmesinin sebebi şu. Saçlarını da kaşlarıyla beraber tıraş ederlermiş. Derviş adamlarmış. Namazlı, niyazlı dervişler, fakat böyle bir özellikleri var. Saçlarını ve kaşlarını, yani başlarındaki bütün tüyleri tıraş ediyorlar. Bu cevlaki dervişlerinden birisi bir gün bir berbere gelmiş. Kafasını kazıtmak için. Berber kafasını iyice sabunlamış, tam usturayı almış, işe başlayacak. İçeri iri yarı bir adam girivermiş. Kaba saba bir adam, paldır küldür dalmış içeri. Selam yok, sabah yok. Sandalyede oturan Cevlaki'yi görünce kafası da sabunlu, kafasına bir şamar vuruvermiş. Ve arkasından şöyle demiş. Ne haber kabak? Derviş arkasını dönüp bakınca o kaba saba adam şöyle demiş. Bakma derviş bakma, derviş değil misin sen? Allah'tan Allah'tan. Derviş boynunu bükmüş. Eyvallah demiş, biliyorum Allah'tan da kimi vesile etti ona bakıyorum demiş. Sonra adam dükkandan çıkıp gitmiş. Berber de demiş ki ya üzülme.
Bu adam böyle kaba saba bir adamdır. Bunun sağ solu belli olmuyor. Biz onu böyle idare ediyoruz. Ne yapalım, huyu böyle demiş. Sakın üzülme, kızma demiş. Derviş, yok demiş, kızmadım. Üzüldüm ama demiş kendime değil ona üzüldüm. Bu huy ondayken sonu iyi olmaz demiş. Neyse dua edelim kendisine demiş. Dönmüş. Tam berber tıraşa başlayacak, bir bakmışlar berberin önünde bir at dört nala gidiyor. Biri attan düşmüş, ayağı da üzengiye takılmış, yerde sürüklene sürüklene peşi sıra götürüyor. Bir de bakmışlar ki o adam biraz önce dervişin kafasına şamar atan o kaba saba adam. At adamı sürükleye sürükleye perişan etmiş, gözden kaybolmuş. Bu manzarayı gören berber dervişe dönerek tebessüm etmiş. Ah demiş derviş, yaptın gene yapacağını. Derviş ona dönerek, estağfurullah ben hiçbir şey yapmadım. Aklımdan bile geçirmem böyle bir şey demiş. Ama ne yaparsın? Kabağın sahibi var azizim demiş. Ben davamdan vazgeçerim ama kabağın sahibi var. Evet efendim, kabağın sahibi var. Yani hepimizin sahibi var. Onun için başımıza istemediğimiz, bize güç gelen bir şey geldiği vakit çok fazla bağırıp çağırmamak lazım. Biraz tevekkül etmek lazım. Çünkü hepimizin sahibi var. Hiçbirimizin hakkı hiçbirimizde kalmayacak. Böyle düşünürsek hem kendimizi üzmeyiz boş yere. Boşu boşuna sıkıntıya da girmeyiz. İçimiz ferah olur. Bugünkü hikayemiz bu kadardı efendim. Allah bizi birbirimizin hakkına girmekten muhafaza etsin inşallah. Arkamızdan hayırla yad edilen güzel kullar olalım İnşallah efendim. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.